Arkadaşlar bir dakikayın kusura bakmayın. Ben çocuklara yemek ver... Arkadaşlar çocuklar oruç tutmuyor. Arkadan yemek yeme sesleri gelir o yüzden yani çünkü yemek yiyorlar. Siz kusura bakmayın. Çocuklar birazcık çapırdatmadan yiyin. Anne başka ne çap? Nasıl yiyelim biz başka ya?
<laughs>
Yersiniz yersiniz. Ee, arkadaşlar bugün Pelin gelecek. Ben yine kapıya gideyim. Kapıya gidip duruyorum zaten.
Sonunda buldum. Galiba evi burası. İlkokul arkadaşımın evini bulmak için geldim ama umarım burasıdır. Yabancı bir eve gelmek istemiyorum çünkü.
Aha da gelmiş Pelin'imiz. Açalım kapıyı. Açtım Pelin'ciğim. Ne haber ilkokul arkadaşım Pelin?
İyiyim kız. Bayağı bir görüşmedik.
Ay.
<laughs>
<laughs> Ben niye uçuyorum ya?
Bayağı bir görüşmedik. Keşke ben de kameramı getirseydim ya, video çekerdim ama hiç aklıma gelmedi.
Ben şu kapıyı kapatayım. Bir şey olmaz. Hadi gel.
Öyle mi? Evin de büyütmüş bayağı ya.
Biraz üç katlı.
Maşallah.
Ee Pelin siz bayramlık alışverişine gittiniz. Ben de kızların arasında kaldım.
Bayram alışverişine mi gittik aslında?
<laughs>
Hani arkadaşlarıma gittim.
Pelin burada tek erkeğim. Oğlum gel benimle. Tamam geliyorum baba ya. Ağlak çıktın sen gibi. Ağlak mısın sen? Ağlak.
Ay yarın da bayram ya. Çok heyecanlıyım. Ama yarın için video çekmeyi düşünmüyorum.
Ben de.
Çünkü çok kalabalık olacak, telaş olacak filan filan. O yüzden hiç kamerayla uğraşmak istemiyorum. Sen çekecek misin?
Evet ya. Çünkü bayramlık alışverişimizi yaptık yani video çekerek. O yüzden yani ben de biraz yapmak istiyorum. Baksana zaten yoksa video çekmesem ben böyle bayramlık alışverişi yapmam. Çünkü biz video çekmesek bayrama gitmiyoruz hiçbir yere. Çocuk
Ee, neden videoya bağlıyorsun ki yani? Bence bağlamasan da olur.
ben alacağım yani çekeceğim.
Anladım. Ben de sana birazcık garip oldum ya. Şey, nereden bulaştı bilmiyorum. Salgın var diyorlar ama. Yani işte biraz bulaştı.
Arkadaşlar bu arada çok önemli bir şey diyeceğim. Pelin'i konuşturan aslında benim ablam. Yani gerçek hayatta ablam arkadaşlar. Ben bunu hiç söylemedim biliyorum.
Niye söylüyorsun? Hayır.
Bir şey olmaz be. Bilsinler işte. Bilen bilmeye hakları yok mu?
Şimdilik olmaması gerekiyordu.
Pelin sesine ne oluyor senin ya?
Çocuklar bir noodle yemeği bıraksanıza siz. Ne oluyor? Pelin kendine gel. Pelin. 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 Kız Pelin. Arkadaşlar şu anda tarihsiz bir olayla karşınızdayız. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Pelin iyi misin? İyi misin Pelin?
Kusura bakmayın. Şey, hasta, hasta olduğumu söyledim ya. Bir an sanki boğazıma bir şey kaçmış gibi hissettim. Çok özür dilerim sizlerden. Açıkçası ben de çok korktum. Öleceğim sandım. Ay ben boğazıma çok kötü bir şey oldu. Su da içemiyorum, oruçluyum filan. Ay böyle boğazım...
Hastaysan oruç tutmasana.
Ya öyle çok bir şey değil. Sadece burnumu çekiyorum. Birkaç kez hapşırıyorum. Ama hani e, öyle çok bir şey yoktu. Ama bir an öyle bir öksürük geldi ki boğazımda bir şey kalmış gibi hissettim. Çok korktum, ölüyorum sandım. Ama şu an e, şey arkadaşlar, iyiyim. Allah'a şükür. Oh, rahatladım.
Yok.
Keşke su içebilsem ama oruçluyum şu an. Yine de sıkıntı değil.
Emin misin iyi olduğuna?
İyiyim iyiyim. Tamam. Kendimi şimdi daha iyi hissediyorum canım. <laughs> Gülesim bile.
Yani Pelin bari hasta olmadığın bir zaman gelseydi şimdi. Çocuklar hasta değil şimdi bulaştırırsın bulaştırırsın.
E, sen de hasta olduğunu söylemişsin. Ben duydum.
Evet hastayım.
E, bir şey olmaz o zaman.
Ama, ama aslında ben hasta değilim ki.
Oh.
Ben sadece hamileyim diye oruç tutamıyorum. İlaç falan içtiğim için.
Hamile misin sen? Ay bizim Ceyda da hamile biliyor musun? Kaç aylık oldu şu an hatırlamıyorum ama en son üç aylık falan sanırım.
Ya benimkine de işte yirmi üç Nisan'da doğum yapacağım.
Hmm. Karnım şişmiyorsun. Nisan ayındayız zaten canım benim. Nasıl oldum? Hiç dokuz aylık gibi gözükmüyordu çünkü o yüzden diyorum.
Yok ben...
Hı.
Sen bakma yani benim karnım böyle, ben sıkıştırıyorum bir şey giyecekken içime. Böyle gözük.
Bak bebeğe zarar gelir, yapma öyle şeyler.
Gelmez ya.
Bu ne bakalım televizyon neler var sizin. Biz ev,
Bir şey diyeyim mi? Yine bir kız bir erkek gelecek.
biz e, şey ya bizim televizyonda almadık galiba, hatırlamıyorum. Çünkü daha biz de yeni taşındık sayılır.
Almadığını sanıyorum abla.
Hmm.
Abla sen niye oturmuyorsun Pelin abla?
<laughs>
Kaç dakika oldu?
Ee, işte eve yeni taşındığımız için öyle yavaş yavaş daha eşya alıyoruz. Zaten televizyon almadık. Ben de bilmiyorum.
Biz de yani dün taşındık işte buraya.
Dün taşındınız ve bayağı bir yerleştirmişsiniz ya da hazır ev aldınız, değil mi?
Yo, kendimiz dekore ettik. Eş, eşyalar aldık.
Bir günde nasıl yaptınız be?
Yaparız biz. Evi normal satın aldık da içini falan dekore ettik.
Hmm. Bir günde. Bir günde. İnanılmaz.
Bu ara arkadaşlar, bu ara bayağı bir video gelmemesinin nedeni ev ev yapılıyordu o yüzden. Daha demin söylediğim için de özür dilerim.
O benim insanlar. Ay siz de makarna mı yiyorsunuz yoksa noodle mu bu?
Noodle.
Ama zararlı ya. Çok yemeyeyim. Bence sadece makarna yapsam da olurdu aslında. Şimdi ben bir lavaboya gidebilir miyim?
Babalardan. Gidebilirsin şu taraf.
Ne tarafta? Tamam, sağ ol.
En son oda.
Beni göstermesen de olur lavaboya giderken canım, tamam mı? <laughs> Nerede? Bayağı da ev büyükmüş ya. Ay ay ne kadar sevimliler. Ben de evcil hayvan almayı düşünüyorum barınaktan. Alırım bir gün. Yani müsait olduğum zaman. Hatta onunla alakalı video da çekerim ama bayramdan sonra çekerim. Neyse burada da haber vermiş oldum. Ay bana kızlar mı acaba?
Bir dakika dur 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 dur.
Tuhaf tuhaf havlıyorlar.
Burada yavru doğurdu.
Gözlerimin önünde bir yavru mu doğdu yoksa ben mi yanlış görüyorum? Hemen e, tuvaletim, tuvaletim vardı ama e, tuvaletimi yapmadan önce söylemem lazım. Kanka, arkadaşım.
Ne? Ne oldu?
Köpeklerinden biri yavru yapmış. Doğru, şu an görüyorum yani.
Ne? Gözünü öyle mi doğurdu?
Aha.
Allah'ım.
Şaşkınlığım gitmedi. Bak görüyorsun ya.
Görüyorum ya, görüyorum ya, yanıyor kaderim ya. O iyice salaklaştı, sen bakma.
Yani açlıktandır diyeceğim ama yemek de yemiyor. Yani tutmuyor. Gelin göstereyim size. Gerçi sizin yavrularınız. Neyse ben lavaboya gidiyorum. Siz de o sırada bakarsınız. Ben de evcil hayvan alacağım barınaktan. Satın almayın, sahiplenin. Hala şaşkınlığım gitmemiş ya. Neyse dur. <gasps> Ay nereye girdim? Aman öf ya ıslandı herif. Neyse bana bakmayın tuvaletimi yaparken.
Ee, biz de bakalım yavruya. Anne ben bakacağım Şaciye'ne. Oğlum sen? Hayır. Görürüz biz zaten Pelin abla gidince. Oha. Ya ben seni almayacağım, yavruyu alacağım. Kızım küçükken yavrular elde tutulmaz. Bana ne? Ya noodle'ımı yedi. Neyse bir şey olmaz. Gel sen ya daha yeni doğdun yıkar.
Hadi kalk.
<laughs> Elimi yıkayayım. Oh mis. Hala bitirdin, bitirmedim mi noodle'ını?
Pelin abla, Pelin abla az önce köpek benim nodülümden yedi.
Ve sen onu yemeye devam ediyorsun.
Evet. Ağzım yanıyor.
Gelsin kucağıma alayım. Uçuyoruz hızlıcana. Ay senin kızına bir şey oldu.
Kızım ne oldu ya? Anne, anne yanıyor, ağzım yanıyor. <laughs> Şu noodle'ını bi- bitir.
Ya bence bir su içse daha iyi olurdu. Abim hala yiyor.
Düzeldim. Ama hala, hala dilim, dilimde bir yanıklık hissediyorum.
Niye? Aa, tükürmesene, çok ayıp.
Tükürmedi ya. O balgam sıktı.
Hoppa. Oo, parti mi yapıyorsunuz siz burada?
Evet. Akşamlar annemden gizli yapıyoruz.
Kill this love. Yeah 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 yeah. Rampa pampa pampa pam. Yuhuu.
Ee, arkadaşlar <clears throat> sesim gitti.
Hadi ben de gideyim.
Ee,
Videoyu kapatacaksan.
videoyu bugün burada bitireceğiz.
Ben kapatabilir miyim video başlığını? Hı.
Ah.
Video olarak. En sevgili L. Senin bu arada kanka ismin neydi?
Ne?
İsmi neydi? Lina mı?
Evet yine.
Sevgili tak Lina'nın takipçileri. Lina'nın videosu buraya kadardı.
Ay yanlış söyledim. Lia Lia.
Lia mı?
Evet.
Kanka ismini niye yanlış söylüyorsun? Neyse. Sevgili Lia'nın takipçileri. Onun Lia'nın videosu buraya kadardı. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Du, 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 du.